Samet abi. Lan Melis, ne yapıyorsun ya? Aklım çıktı ya. Sadece senden bir şey isteyecektim. Ne istiyorsun? Bana bilgisayarını açsana. Ne yapacaksın? Roblox oynayacağım. Şaka şaka. Onun bilgisayarına virüs yükleyeceğim. Çaktırmayın. Tamam, biraz oyuna izin veriyorum. Sağ ol. Bu iş sandığımdan da kolay oldu nedense.
Tezgah lan bu.
Oo, bakıyorum da tezgaha gelmişsin Melis. E Samet abi, sen Roblox oyuna izin veriyorsun dememiş miydin? Evet. Peki oynayabilir miyim? Hayır.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ama ben şimdi en sevdiğim aktivitelerinden bir tanesini yapmak istiyorum. En sevdiğin aktivite derken Samet abi? Dur dur, ben sana hemen göstereyim. Galiba birazdan 3. Dünya Savaşı olacak.